Herkese iyi akşamlar. Özgür Haberler'le bu akşam da karşınızdayız. Ecevit Piroğlu davasında bugün Belgrad'da Yüksek Mahkeme davayı gördü. Neler yaşandı, ne karar çıktı birazdan sizlerle paylaşacağız. Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan üzerindeki tecrit protesto eden, etmek amacıyla bedenini ateşe veren Mehmet Akar son yolculuğuna uğurlandı. Mehmet Akar'ın eylemine ilişkin K C K Yürütme Konseyi Eş Başkanlığı'ndan bir açıklama geldi. Birazdan sizlerle bu açıklamayı paylaşacağız. Yine Paris'te katledilen sanatçı Mirperver'in annesi hayatını kaybetti. Cenaze töreninin detaylarını sizlerle paylaşacağız. Limter Sendikası'na üye olan L C Waikiki işçilerin direnişi de bugün dokuzuncu gününde ve günün diğer gelişmeleri ekranlarınıza gelecek. Türkiye'ye iade edilme riski altında bulunan enternasyonalist devrimci Ecevit Piroğlu'nun davası bugün Belgrad Yüksek Mahkemesi'nde görüldü. Mahkeme kararını iki hafta sonra yazılı olarak avukatlara bildirecek.
Sırbistan'da on sekiz aydır tutsak olan ve Türk devletinin iadesini istediği Ecevit Piroğlu'nun iade davası üst mahkemede görüldü. Denetimli serbestlikle serbest bırakılmasının ardından yeniden tutuklanan Ecevit Piroğlu için yerel mahkeme Türkiye'ye iade kararı vermişti. Belgrad İstinaf Mahkemesi iade kararına yapılan itirazı değerlendirdi. Avukatlar mahkemenin uluslararası sözleşmelere uygun hareket etmesini ve Ecevit Piroğlu'nun serbest bırakılmasını istedi. Savunma yapan Ecevit Piroğlu da Türkiye'ye teslim edilmesi durumunda hapsedilmenin yanı sıra can güvenliğinin de bulunmadığını belirtti. Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş'la ilgili AİHM'in verdiği kararlara dikkat çekti. Türk devletinin uluslararası yasaları hiçe saydığını vurguladı. Savunmaların ardından duruşma sona erdi. Mahkemenin kararını on beş yirmi gün sonra yazılı olarak avukatlara tebliğ etmesi bekleniyor.
Evet, Agos Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Hrant Dink'in katledilmesinin yıl dönümü yarın ve katledilişinin on altıncı yılında Agos Gazetesi önünde anma gerçekleştirecek. Agos Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Hrant Dink katledilişinin on altıncı yılında yarın katledildiği yerde anılacak. Hrant Dink için Agos Gazetesi'nin Osman Bey'deki ofisinin bulunduğu Sebat Apartmanı'nın önünde anma yapılacak. Anma töreni Hrant Dink'in katledildiği saat olan on beşte başlayacak. Anmayı düzenleyen Hrant'ın arkadaşları yayınladıkları bir videoyla şu çağrıyı yaptı.
Hrant için Berlin, Köln ve Amsterdam'da da anmalar gerçekleştirilecek. Evet, Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan üzerindeki tecridi protesto etmek için bedenini ateşe veren Mehmet Akar son yolculuğuna uğurlandı. K C K Yürütme Konseyi Eş Başkanlığı bugün Mehmet Akar'ın eylemine ilişkin bir açıklama yaptı. Ne söyledi izleyelim. Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'a yönelik tecridi protesto etmek amacıyla Diyarbakır'ın Sur ilçesindeki Tarih Keçi Burcu'nda bedenini ateşe veren Mehmet Akar'ın cenazesi Soğanlı köyünde toprağa verildi. Cenaze töreni öncesinde köy jandarma tarafından ablukaya alındı. Mehmet Akar'ın yirmi iki Ağustos iki bin on dokuz tarihinde dağa kaçırıldığı iddia edilmiş, sekiz gün Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'nde tutulduktan sonra elektronik kelepçeli ev hapsi kararıyla serbest bırakılmıştı. Mehmet Akar'ın annesi Hacire Akar, oğlunun dağa kaçırıldığı iddiasıyla İçişleri Bakanlığı'nın yönlendirmesiyle bir süre H D P Diyarbakır İl Binası önünde oturma eylemi yapmıştı. Mehmet Akar ailesi tarafından on dokuz Ekim iki bin on dokuzda zorla evlendirildiği için evden kaçtığını açıklamıştı. Bubo Taş da Mardin Artuklu ilçesinde Küçük Sanayi Sitesi'nde on iki Ocak'ta bedenini ateşe vermişti. Öte yandan K C K Yürütme Konseyi Eş Başkanlığı Mehmet Akar'ın eyleminin ardından açıklama yaptı. Mehmet Akar'ın eyleminin tecride karşı mücadeleyi yükseltme anlamına geldiğine dikkat çekilen açıklamada kendini yakma eylemlerinin tasvip edilmediği belirtildi. Mehmet Akar'ın eyleminin cesaret, fedakarlık ve bağlılık örneği olarak değerlendirildiği açıklamada kesinlikle kendini yakma gibi eylemler olmamalıdır vurgusu yapıldı. Evet, Sosyalistler İzmir'de açlık grevi başlatmışlardı önceki gün. Şimdi bu açlık grevini İstanbul'daki sosyalistler devraldı. Öte yandan H D P milletvekilleri de Ankara'da bir kez daha İmralı nöbetinde bir araya geldi.
Ezilenlerin Sosyalist Partisi ve Sosyalist Gençlik Dernekleri Federasyonu, hapishanelerde artan hak ihlalleri ve Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan üzerindeki mutlak tecridin sona ermesi için on altı Ocak'ta İzmir'de başlattığı açlık grevi eylemini E S P İstanbul İl Örgütü'ne devretti. Açlık grevini devralan Sosyalistler İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi'nde basın açıklaması yaptı. S G D F M Y K üyesi Adnan Özcan, tutsaklara yönelik hak gasplarını kamuoyunun gündemine taşımayı hedeflediklerini söyledi.
E, bizler bunun gençliğin bir sorunu olarak görüyoruz.
Ö H D avukatlarından Baran Çelik de E S P'nin çağrısının çok değerli olduğunu kaydetti. Tutsaklarla Dayanışma İnisiyatifinden Abdülmelik Yalçın, iki bin on altı yılında ilan edilen O halden itibaren hapishanelerde tecrit ve işkencenin derinleştiğine dikkat çekti.
Tutsaklarla Dayanışma İnisiyatifi olarak Ezilenlerin Sosyalist Partisi'nin bu dönemde hapishanelere yönelik gerçekleştirdikleri eylemleri çok değerli buluyoruz ve önemsiyoruz.
Açlık grevi eylemcilerinden Züleyha Müldür basın metnini okudu.
Siyasi parti ve örgütlere, sendikalar ve meslek odalarına, demokratik kitle örgütlerine, sanatçılar ve aydınlara çağrımızdır. Hasta tutsakların serbest bırakılması, yayın yasağı sınırlaması ve görüşçü engeli gibi tüm hak gasplarının kaldırılması, yeni infaz uygulamasının iptali, infaz yakma ve sürgün sevklerinin durdurulması, İmralı hapishanesinde Abdullah Öcalan'a uygulanan tecrit terörünün son bulması, avukatları ve ailesiyle görüşmesinin sağlanması için bir araya gelelim.
Basın toplantısında konuşan İ H D İstanbul Şube Başkanı Gülseren Yoleri, Adalet Bakanlığı'nın geçtiğimiz günlerde yayınladığı genelgenin hasta tutsaklar için çözüm olmadığını belirtti. Halkların Demokratik Partisi milletvekillerinin Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın avukatlarıyla görüştürülmesi talebiyle başlattığı adalet nöbeti yirminci gününde. Meclis Dikmen kapısında açıklama yapan milletvekili Ömer Öcalan, yasal haklarımızı kullanmak istiyoruz, İmralı'nın kapılarını açın dedi.
Evet, e, Paris'te biliyorsunuz katledilen üç kişiden biri de sanatçı Mirperver'di. Mirperver'in annesi Filiz Aydın oğlunu kaybetmenin acısına dayanamadı ve hayatını kaybetti. Anne Filiz Aydın oğlunun yanına defnedildi.
Fransa'nın başkenti Paris'te Ahmet Kaya Kürt Kültür Merkezi'ne yirmi üç Aralık'ta düzenlenen saldırıda katledilen Kürt sanatçı Mirperver'in annesi Filiz Aydın hayatını kaybetti. Filiz Aydın bir süredir enfeksiyon nedeniyle Elazığ'da bir hastanede tedavi görüyordu. Filiz Aydın'ın cenazesi dün alınarak Yeşilova Mezarlığı'nda oğlu Mirperver'in yanına defnedildi. İkinci Paris katliamında K C K Yürütme Konseyi üyesi Evin Goyi ve Abdurrahman Kızıl da katledilmişti.
Limter Sendikası'na üye oldukları işten çıkartılan L C Waikiki işçilerinin direnişi devam ediyor. Direnişin bugün dokuzuncu günündeydi. İşçiler Esenyurt L C Waikiki önünde eylem yaptı.
DİSK, Limter-İş Sendikası'na üye olan L C Waikiki depo işçileri direnişlerinin dokuzuncu gününde Esenyurt L C Waikiki şubesi önünde açıklama yaptı. Eyleme çok sayıda sendika, siyasi parti ve kitle örgütü katılarak destek verdi. DİSK İstanbul Bölge Başkanı Asalettin Aslanoğlu, sendikanın anayasal hak olmasına rağmen örgütlü işçilerin hak gaspına maruz kaldığını söyledi.
Bunun bir tek açıklaması vardır. İşçi devlet nezdinde sahipsizdir. Maalesef Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde iktidara gelenler işçiler, emekçiler için değil, maalesef sadece patronlar için kalem oynatıyorlar, patronlar için el kaldırıp indiriyorlar.
Asla sendikasız kölelik koşullarını kabul etmeyeceğiz dedi.
Bu mücadeleyi sonsuza kadar devam ettireceğiz. Ne zaman ki sınıfsız, sömürüsüz bir toplum yaratılırsa ancak bu mücadele, bu kavga o zaman bitecektir.
Limter-İş Sendikası Genel Başkanı Kamber Saygılı bir kez daha direnişte olan işçilerin taleplerini sıraladı.
İşte işten atılan işçi arkadaşlarımız kod kırk altıdan kaldırarak işlerine geri dönmesi, promosyon paralarının nakit olarak ödenmesi, kendi işleri dışında angarya işlerle çalıştırılmaması, hakaret ve aşağılamaların bitirilmesini istiyorlar. Ücretlerinin ve mesailerinin iyileştirilmesini istiyorlar.
Kamber Saygılı bunların hepsi haktır, hakkımızdır dedi, dayanışma çağrısı yaptı. Eylem halaylarla devam etti. Bu arada direnişlerin dokuzuncu gününde olan L C Waikiki işçileri kazanan metal işçileriyle direnişte olan Ağaç A Ş ve Kartonsan işçilerini selamladı.
Ağaç A Ş direnişçilerini selamlıyoruz. Kartosyan işçilerini selamlıyoruz. Kazanan metal işçilerini selamlıyoruz. Direne, direne kazanacağız.
Ve şimdi Rojava gündemiyle devam edeceğiz. Türk Devleti'nin emperyalist devletlerin desteğiyle Kuzey ve Doğu Suriye'nin Afrin kentine yönelik yirmi Ocak iki bin on sekizde başlattığı işgal saldırısı üzerinden beş yıl geçti. on sekiz Mart'a kadar devam eden saldırılar sonrası kent Türk askerleri ve paramiliter çete gruplarının eline geçmişti. O günden bugüne Afrin, kadınlara yönelik cinsel şiddet, taciz, tecavüz, insan kaçırma, fidye, hırsızlık, gasp gibi suçlarla gündemde.
Sömürgeci Türk Devleti A B D ve Rusya'nın onayı üzerine yirmi Ocak iki bin on sekiz tarihinde Efrin merkezde köylerine yönelik hava saldırısıyla işgal sürecini başlattı. İlk gün yetmiş iki savaş uçağıyla Efrin Merkez, Cinderes, Raco, Şera, Şereva, Mabeta ilçelerinde bulunan yüz seksen sivil ve askeri bina bombalandı. Hava saldırılarıyla eş zamanlı olarak Şehba'ya top atışları gerçekleştirildi. Saldırıların başlamasıyla birlikte bölgedeki Rus güçleri geri çekilirken Türk devleti yirmi beş binlik çete gücünü de yanına alarak yedi noktadan karadan işgal saldırısı da başlattı. Saldırıların ilk günlerinde hükümete yakın basın yayın organlarından Efrin'in bir haftada düşürüleceği sık sık yazılıp çizildi. Ancak evdeki hesap çarşıya uymadı. Türk devleti Y P G ve Y P J öncülüğünde süren bir direnişle karşılaştı. Halk H P C bünyesinde silahlanarak Efrin savunmasında yerini aldı. elli sekiz gün boyunca kesintisiz bir direniş sergilendi ve direniş ezilenlerin tarihinde Çağın Direnişi adını aldı. Saldırıların ilk kırk beş gününde ilerleme kaydedemeyen Türk devleti sivil halka yöneldi. Efrin ve ilçelerinde otuz bir okul havadan ve karadan hedef alındı, on üç öğrenci katledildi. Sağlık merkezleri ve fırınlar savaş uçakları tarafından bombalandı. Efrin'in en büyük hastanesi olan Avrin Hastanesi savaş uçaklarıyla vuruldu.
Nexweşxaneya Efrînê.
Aynı gün Mahmudiye Mahallesi'nde savaş uçaklarıyla otuz beş sivil katledildi. Efrin yönetimi sivillerin hedef alınması üzerine on altı Mart iki bin on sekizde halkın kentten tahliyesine karar verdi. on altı on sekiz Mart tarihleri arasında üç yüz bin civarında sivil Şehba'ya göç etmek zorunda kaldı. on sekiz Mart'ta işgalci Türk ordusu ve çeteleri kent merkezine girdi. Yaptıkları ilk iş girdikleri kurumlara Türk bayraklarını asmak ve halkın evini, dükkanını yağmalamak oldu. Efrin İnsan Hakları Örgütü'nün Aralık iki bin yirmide yayınladığı bir rapora göre Türkiye Devleti'nin saldırılarında dört yüz doksan sekiz sivil katledildi. Kent on sekiz Mart'tan bugüne sürekli taciz, tecavüz, gasp, hırsızlık, insan kaçakçılığı, doğa talanı ve demografinin değiştirilmesi saldırılarıyla gündemde.
Faşist Şef Erdoğan bugün yaptığı açıklamada seçim tarihini açıkladı. Seçim on dört Mayıs'ta olacak. Seçime sayılı günler kalırken anayasa değişikliği teklifi de Meclis Komisyonu'nda görüşülüyor. Komisyon görüşmelerine H D P katılmıyor. H D P Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş bugün neden katılmadıklarını açıkladı.
Yarın biliyorsunuz Anayasa Komisyonu'nda e, iktidarın e, ve küçük ortağının başörtüsüyle ilgili Teklifi görüşülmeye başlanacak.
H D P Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş, mecliste düzenlediği basın toplantısında gündemi değerlendirdi.
Seçim dönemindeyiz. Seçimlere gidiyoruz ve on dört Mayıs'ta seçim olacak. Ve düşünün, seçimlerin Cumhurbaşkanı tarafından açıklandığı gün bugün on sekiz Ocak, on dokuz Ocak'ta Anayasa Komisyonu'na bir teklif geliyor.
Meral Danış Beştaş'ın gündemlerinden biri iktidarın anayasa değişikliği hazırlığıydı.
Yani seçimlere bu kadar kısa süre kala anayasa değişiklik teklifinin ne amaçladığını sanırım çokça tartışmaya gerek olmasa gerek.
H D P Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş, başörtüsü meselesini bir seçim kampanyasına dönüştürdüler dedi.
Yani bu konunun etrafında bir kampanya yürütecekler ve toplumu kutuplaştırma, kendi desteklerini arttırma kampanyasından başka hiçbir şey değil.
Biz ayrımsız bütün hak ve özgürlüklerin tanınmasını istiyoruz diyen Meral Danış Beştaş, partisi tutumunu şöyle açıkladı.
Anayasayı tanımayanlarla, anayasayı çiğneyenlerle, anayasayı rafa kaldıranlarla anayasa yapılamaz. Samimi olmayanlarla anayasa yapılamaz. Bu nedenle biz Anayasa Komisyonu görüşmelerine katılmayacağız.
Evet, H D P'nin açıklaması bu şekildeydi. Şimdi diğer gündemle devam edeceğiz. Kemal Kurkut davasında biliyorsunuz beraat kararı çıkmıştı polis hakkında. Cezasızlıkla sonuçlandı bu cinayette. Avukat Serdar Çelebi kararı değerlendirdi. Suç sabit ama ceza verilmez deniliyor bu kararla dedi.
Diyarbakır'da iki bin on yedi Nevruz'unda Kemal Kurkut'u katleden polis Yakup Şenocak'ın yeniden yargılandığı davada Diyarbakır yedinci Ağır Ceza Mahkemesi katil polise ceza verilmesine yer olmadığına karar verdi. Karara tepki gösteren Kurkut ailesinin avukatı Serdar Çelebi, başından beri fail polise ceza verilmemesi amacı güdüldüğünü belirtti.
Yaşam hakkını ihlal etti. Hemen akabinde daha aslında kamuoyunun bilgisi de yoktu. Evet, bir şeyler yaşanmıştı ama e, valilik tarafından bir açıklama yapıldı. Canlı bomba etkisiz hale getirildi diye. Süreç oradan başladı aslında. Orada polisi koruma refleksi, içgüdüsü, cezasızlık politikası oradan başladı.
Verilen bu karar suç var ama hukuka uygun olduğu anlamı taşıyor dedi.
Beraat kararının bozulup ceza verilmesine yer olmadığına dair karar ver diyen istinaf mahkemesi suçun sanık tarafından işlendiğinin kabul edilmesi gerektiğini, ancak sanığın bu suçu işlemesinde hukuki yarar olduğunu, hukuki zorunluluk olduğunu, hukuka uygun olduğunu söylüyor. Sanık bunu yaptı diye bir ibare olmasa dahi kararın anlamı itibariyle suçun sanık tarafından işlendiği B A M tarafından onaylanmış oluyor.
Avukat Serdar Çelebi anlamı ve sonuçları bakımından daha ağır olan bir karar dedi. Avukat Serdar Çelebi karara itiraz edeceklerini, iç hukuk yollarının tükenmesinin ardından da davayı A İ HM'e taşıyacaklarını kaydetti.
Evet, bir soruşturma haberimiz daha var. E T A editörü Pınar Gayıp hakkında İpek'e tecavüz ederek ölümüne yol açan asker Musa Orhan hakkında yaptığı haber ve sosyal medya paylaşımları nedeniyle üçüncü kez soruşturma açıldı.
Etkin Haber Ajansı editörü Pınar Gayıp hakkında Batman'da İpeker'e tecavüz ederek ölümüne neden olan uzman çavuş Musa Orhan'a ilişkin yaptığı röportaj ve sosyal medya paylaşımları nedeniyle üçüncü kez soruşturma başlatıldı. Tecavüzcü Musa Orhan kamuoyu baskısı üzerine İçişleri Bakanlığı'nın Yüksek Disiplin Kurulu kararı üzerine Jandarma Genel Komutanlığı'ndan ihraç edildi. İçişleri Bakanı Soylu'nun talimatıyla yargı tarafından korunan Musa Orhan on yıl hapis cezasına çarptırıldı ancak tutuklanmadı. Tecavüzcü Musa Orhan'ın tutuklanmamasına tepki gösteren çok sayıda kişi hakkında ise soruşturma başlatıldı, cezalar verildi. Pınar Gayıp, Aydın Cumhuriyet Başsavcının başlattığı soruşturma kapsamında ifade verdi. Yaptığı sosyal medya paylaşımıyla haberini savunan Pınar Gayıp, söz konusu haber ve paylaşımın hakaret içermediğini, aksine mevcut durumu anlattığını belirtti.
Kadınlar Birlikte Güçlü İzmir'de yirmi bir Ocak'ta saat on altıda Ege Bölge Buluşması gerçekleştirecek. Bu buluşmaya ilişkin çağrı var.
Kadınlar Birlikte Güçlü yirmi bir Ocak Cumartesi günü saat on altıda İzmir'de Ege Bölge Buluşması gerçekleştirecek. Kültür Park Gençlik Tiyatrosu'nda gerçekleştirilecek buluşmaya İzmir'in yanı sıra Denizli, Aydın, Manisa ve Muğla'dan da kadınlar katılacak. Buluşmada kadına yönelik şiddet, kazanımlara yönelik saldırıyla örgütlü mücadelenin büyütülmesine ilişkin yöntemler tartışılacak. İzmir Kadınlar Birlikte Güçlü aktivisti Sibel Örkmez, saray iktidarının kadınlara yönelik saldırılarını arttırdığını söyledi.
Artık tarafların netleştiği bir süreçten geçiyoruz. Taraflar artık net bir şekilde iyi ya da kötü, siyah ya da beyaz. Biz de siyaha karşılık, yani faşist A K P M H P iktidarına, sermaye iktidarına karşı e, taraf olan kadınlar olarak bir araya geliyoruz. Onların baskıları arttıkça bizim de direncimizi, mücadelemizi ve örgütlülüğümüzü arttırmamız e, bağlamı artıyor.
Amacımız hayatın her alanında ezilen bütün kadınları bir araya getirmek dedi.
İktidarın uzunca bir süredir kutsadığı e, aile kavramı üzerine konuşacağız. Çünkü e, aileyi kutsayıp kadını şiddet, ölüm ve e, yok oluş kıskacına sıkıştırıyorlar. Biz bunu sorgulayacağız. Aile nedir, kutsal olan nedir gibi. E, kadının e, sömürülen emeğini her yerde, evde, işte, yani emeği konuşacağız.
Sibel Örkmez, itiraz ve direniş her yerde, bunu daha da büyütmeliyiz dedi.
Sokaktaki kadın da K B G'nin olduğunu bilmeli. Kadınlar birlikte güçlü kavramını bilmeli. Evdeki kadın da bunu bilmeli. Mahallelere, iş yerlerine, fabrikalara kadınların yalnız olmadığını, birleşince güçleneceğimiz kavramını yaygınlaştırmak istiyoruz. Doğal olarak her alanda kadınlara ulaşmak ve kadınların her alanda bize ulaşmasını sağlamak istiyoruz.
Sibel Örkmez, kadınlara itirazlarınızı alın gelin, sesimize, mücadelemize ortak olun çağrısı yaptı.
Rakka'da, Rojava Rakka'da bir kadın çocuğuyla birlikte katledildi. Bugün Zenübiya Kadın Topluluğu bu cinayete karşı eylem yaptı.
Zenubiye Kadın Topluluğu Rakka'da öğretmen Nura El-Ehmed adlı hamile kadınla sekiz yaşındaki kızının katledilmesine ilişkin Tebka'daki bürosunun önünde açıklama yaptı.
لا تزال تتواجد داخل مجتمعاتنا
Zenubiye Kadın Topluluğu Uzlaştırma Komitesi Yönetim Kurulu üyesi Macide Kerim, kadınlara yönelik işlenen suçların arttığına dikkat çekti. Neden kaynaklı olursa olsun, hangi isim altında kadınlar öldürülmüşse öldürülsün, işlenen bu suçları umursamaz yaklaşılırsa bu insanlığın alnında bir utançtır dedi.
وحتى جنينها الذي لن يرى النور نتيجة هذا الجرم الوحشي.
Bu suçu işleyenlere karşı en sert şekilde tedbirlerin alınmasını istedi. Ancak böylelikle kadın ve çocuk katliamlarının önünde set oluşturulabilir dedi. İç güvenlik güçleri de bugün yaptığı açıklamada Nura El-Ehmet'le sekiz yaşındaki kızının katillerinin yakalandığını duyurdu.
Kobane'de yüzlerce üniversite öğrencisi bugün sokağa çıktılar. Bir kez daha Rojhilat ve İran'daki Jina Mahsa Amini'nin isyanını de, desteklediler.
Kobani Üniversitesi öğrencileri dört aydan uzun bir süredir Rojhilat ve İran'da süren halk isyanını selamladı. Fırat Bölgesi Genç Kadınlar Birliği'nin düzenlediği eylem Kobani Yeni Mahallesi'nde başladı. Kobani Üniversitesi'nde okuyan yüzlerce gencin katıldığı yürüyüş Özgür Kadın Meydanı'na kadar sürdü. Öğrenciler yürüyüş boyunca Jina Amini'nin fotoğraflarını taşıdı, Jin Jiyan Azadi sloganını haykırdı. Açıklama yapan Novin Temi, Rojhilat'a Kürdistan ve İran'da kadın öncülüğünde gelişen devrim değerlidir. Haklı olduğumuz için kazanacağız. Kadınların haklarını talep etmesi hakkıdır dedi.
Jinan bi sloganan ve Jin Jiyan Azadî serhildan dest pê kir.
Novin Temi, İran devletinin baskı ve zulmüne karşı ayaklanan kadınları ve Rojhilat'a Kürdistan halkını desteklediklerini belirtti.
Tabii Türk Devleti'nin de Rojava'ya dönük işgal saldırıları devam ediyor. Kamışlo Derik yolu üzerinde bir araç hedef alındı.
İşgalci Türk Devleti Rojava kentlerine yönelik saldırılarını bugün de sürdürdü. Türk Devleti'ne ait Siyah Kamışlo Derik hattında bir aracı hedef aldı. Saldırı Tırbesbiye kentine bağlı Meşuke köyünde gerçekleştirildi. Saldırıda yaralıların olduğu kaydedildi. Ayrıca Ayn İsa'nın Seyda köyüne ve tahıl ambarına da bombardıman gerçekleştirildi. Sabah saatlerinden itibaren Kuzey ve Doğu Suriye sınır kentleri üzerinde yoğun siyah hareketliliği yaşandı.
Özgür Haber'de sırada Dünya Turu var.
Ukrayna'nın Kiev bölgesinde Brovary kasabasında bir helikopter bir anaokulunun çatısına çarparak düştü. Kazada Ukrayna İçişleri Bakanı Denis Monastırski ve yardımcısı dahil on altı kişinin öldüğü açıklandı. on beşi çocuk, yirmi dokuz kişi de yaralandı. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov Moskova'da basın toplantısı düzenledi. Lavrov, Ankara'nın Suriye ile ilişkilerini düzeltmek için Rusya'dan yardım istediğini söyledi. Üç ülke Dışişleri Bakanlarının görüşmesi için hazırlıklar yapılıyor dedi. İklim aktivisti Greta Thunberg, Almanya'nın Lützerath köyündeki lignit madeni protestolarında gözaltına alındıktan kısa bir süre sonra serbest bırakıldı. Thunberg, üç polis tarafından gözaltına alınırken çekilen görüntüler sosyal medyada gündem oldu.
So the police starts to bring the first persons to the identity check.
Avrupa Parlamentosu'nu sarsan ve kamuoyunda Katargate adıyla anılan yolsuzluk ve rüşvet skandalı kapsamında tutuklanan A P Başkan Yardımcısı Eva Kaili'nin yerine yeni başkan yardımcısı seçildi. Yapılan seçimin ardından Marc Angel yeni A P Başkan Yardımcısı oldu.
Evet, bu akşam yayınımızı bir şarkıyla, bir kliple kapatacağız. Yarın biliyorsunuz Hrant Dink'in ölüm yıl dönümü. Yıl dönümü vesilesiyle Maya Müzik Topluluğu on altıncı yılında Hrant için Yeditepe Hrant Dink isimli bir şarkı yaptı ve klibini çekti. Şimdi bu şarkıyla sizlere bu akşam veda edeceğiz. Yarın akşam yine Türkiye ve Kuzey Kürdistan saatiyle yirmide karşınızda olacağız. Hoşçakalın.
Yedi tepenin koynunda, kara kış ayazında, sana nasıl kıydılar ah Paris, ah Paris, ah Paris. Yazacaktın, çizecektin, kızacaktın, diyecektin. Yazacaktın, çizecektin, kızacaktın, bozacaktın. Bu gitti zorlarına ah Paris, ah Paris, ah Paris. Yedi tepenin Koynunda, kara kış ayazında, ayakkabın altında bir gedik ah Paris. Açtı gitti yüreğime kocaman bir gedik ah Paris. Yazacaktın, çizecektin, kızacaktın, diyecektin. Yazacaktın, çizecektin, kızacaktın, bozacaktın. Bu gitti zorlarına ah Paris, ah Paris, ah Paris. Üç dilde şarkın vardı, üç dilde ağıdın. Diller yaşar içimizde, bu batar dilsizlere. Diller yaşar içimizde, bu batar dilsizlere. Ah Paris, ah Paris, sana nasıl kıydılar kardeşim.